Aa, neredeydin sen ya?
Şirketteydim sevgili babamla birlikte.
Of. Yine mi kavga ettiniz? Dayak yemiş gibisin.
Çok doğru söylüyorsun. Dayak yedim zaten. Babam çok güzel ağzımın payını verdi.
Selam.
Selam.
İyi muhasebeciniz konuşuyor. Size iyi haberleri veriyorum. Kanallara sattığımız görüntülerden bayağı iyi para kaldırdık. Yani böyle giderse hem buranın kirasını çıkarıyoruz hem de kendimize...
Taner Allah aşkına şu anda hiç rakam duyacak havamda değilim. Sonra konuşsak bunlar olur mu?
Okey.
Gerçekten Cevat Kelle gibisin Taner.
Cevat geldi kim ya?
Aa pardon, sen o zamanlara yetişemedin değil mi? Bazen senin için çok üzülüyorum biliyor musun ufaklık? Hayatta çok güzel şeyleri kaçırıyorsun.
Sana da geç kaldın değil mi Beste ya?
Bir git Allah aşkına ya. Saçma sapan konuşuyorsun. Hadi git bize kahve falan yap hadi.
Sen ister misin abi?
Ha, çok iyi olur. Kendime getirir beni biraz.
Gerizekalı. Esas senin şunu görmen lazım. Gel.
Neyi?
Tatam.
Ne diyorsun sen ya? Aa! Ha Beyza'ylayız. Ne alaka? Ay acaba Beyza'nın haberi var mı bundan? Ay yazık kıza ya. Ne kadar zor durumda kalmıştır kim bilir. Anlamadan dinlemeden nasıl şöyle haberler yapabiliyorlar?
Ee, çünkü herkes bizim gibi bir haberci değil. Sen hala burada ne arıyorsun ufaklık? Hadi bize kahve yapacaktın.
Tamam Besteciğim ya.
Hadi.
Tamam.
Annemden hayatımın azarını işittim. Yanlış anlama, mesele bir arkadaşımın olması değil.
Mesele benim değil mi? Yanındaki herifin Yağız Emiroğlu olması.
Ee, evet, bir bakıma.
Bir bakıma.
O haberde senden Playboy diye bahsediyorlar. Ya bak, ön yargıda ne dersen de ama o magazinde senin yanında poz poz fotoğrafları çıkan kızlar. Ben onlardan değilim Yaz. Olamam, olmak da istemem.
Nergis sonra arayayım mı seni?
Hayır sakın telefonu kapatmıyorsun ve hemen bana bir açıklama yapıyorsun. Ya nedir Beyza'yla magazindeki fotoğraflarınız?
Ya Nergis bir de sen başlama lütfen ya.
Hayır Yağız kap... Kapattı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.